Size kullanacağımız ek e, klasörleri anlatacağım ya da ek formları anlatacağım arkadaşlar. Bu VERİMOR klasörünü her müşterimizin başlamadan önce sahip olduğu bir klasördür. Gördüğünüz gibi bu klasörde birden fazla e, enstrüman var. Bunlardan birincisi online işlem merkezi. Burada yaşayacağınız teknik sıkıntılar ve benzeri durumlarda ve programın kuruluş aşamasında kullandığımız bir programdır. VERİMOR C R M ise bunu ana platforma bağlanmak için, telefona bağlanmak için açmak zorundayız. Bunu açtığımızda şifremizle oturum açarız, görüşmeye başlarız. Şimdi burada bilmeniz gereken hususlardan bir tanesi ileri tarihli randevu çizelgesidir. Bu ileri tarihli randevu çizelgesi şunun için kullanılmaktadır. Görüştüğünüz bazı müşteriler beni daha sonra arayın, ben eşime sorayım, ben piyasa araştırması yapayım, ben müsait değilim. Beni bir beş saat sonra, bir gün sonra, on gün sonra, bayramdan önce, bayramdan sonra arayın diyebiliyor. O tür durumlarda direkt bu formu açıyoruz. İleri tarihli randevu formunu. Hemen hızlı bir şekilde bu randevu formunu dolduralım. Diyelim ki yarın tarihli vermiş olsun. Yarın beni aramış dediğini farz edelim. Hemen tarihi yazdık. Saati yazalım. Saat kaç olsun? on ikide olsun. Müşterinin adı soyadı ne olsun? Tahsin Kocababa olsun. Koca Baba olsun. Telefonu ne olsun? Telefonu da sıfır beş yüz beş dört yüz doksan altı altmış üç doksan iki olsun. Cihaz türü ne olsun? Bu vatandaşımız desin ki benim buzdolabım arızalı. O zaman biz ne diyeceğiz? Beyaz eşya tamiri ya da dedi klimam arızalı, klima arıza diyeceğiz. Biz burada klima kombi bakımı demiş olalım. İlimizi seçmemiz, seçmemiz isteniyor. İstanbul Anadolu diyelim. İlçemiz Kadıköy olsun. Kadıköy. Personel kim olsun? Personelde Fırat olsun. Hatırlatıcı not çok önemli arkadaşlar. Müşteriyle konuşurken müşterinin e, söyleyeceği şeyler çok önemli. Burada hangi cihaz olduğunu, markasının ne olduğunu öğrenseniz e, büyük bir avantajdır. Atıyorum dedi ki benim Vestel bir buzdolabım var. Vestel buzdolabı ya da dedi ki Beko klima. Bunları not alacağız. Beko klima. Eş, eşime soracağım dediğini ifade et, etmiş olsun. Onu da not alıyoruz.
Ondan sonra gönder diyoruz. Gönder denilen bu form tekrar başka bir gönderi demek üzere siz burayı bırakıyorsunuz. Yine klasörünüze gelip hemen ileri tarihli takip çizelgesini tıklayacaksınız. İleri tarihli takip çizelgesini tıkladığınızda arkadaşlar birden fazla müşteri temsilcisinin yazmış olduğu e, ileri tarihli e, birçok şeyi görmüş olacaksınız. Bu karmaşanın içinde yazdığınızı bulabilmeniz için kısa bir yol var arkadaşlar. Buna da filtreleme diyoruz. Bu filtrelemeyi aktif ettiğiniz takdirde günlük olarak arayacağınız numara, yapacağınız işlemleri takip edebiliyorsunuz. Mesela şurada filtre görünümünü açıyorum. Geçici bir filtre oluşturuyorum. Burada müşterinin aranacağı tarih var. Ben müşterinin aranacağı tarihi bulmam için buradaki temizliğe tıklıyorum. Tüm tarihleri temizlemiş oluyor. Yarın ayın on altısı on altı sıfır beş iki bin yirmideki müşterilerimi görmek istiyorum. Bunu tikliyorum. Tikledikten sonra tamam diyorum arkadaşlar. Baktığımızda birden fazla seçenek geldi. Oysa ki ben bir tane yazmıştım. Bu demektir ki benden önce de bunu dolduranlar var. Yarın tarihli beklentiler var. Ben burada özelleştiriyorum. Personel kısmına geliyorum. Personel kısmında kendimize ne demiştik? Fırat demiştik. Bir Fırat'ın yaptıklarını bir görelim. Evet, Fırat gördüğünüz gibi az önce yazdığımızı bu tarihte aranmak üzere buraya kaydetmiş. Şimdi burada önemli olan şey şu: günlük olarak bunu açıp arayacağınız numaraları görmeniz lazım ve aranması gereken saatte arayıp müşteriye gereken ilgiyi göstermeniz gerekir. Bunu yaptığınız takdirde servis sayınız yüzde doksan artmış olur. Tekrar ediyorum. Filtrelemeden giriyoruz. Geçici filtreleme. Ondan sonra müşterinin aranacağı tarih. Burada temizleme kısmını unutmayın. Tarihi yazıyorsunuz. Tarihi yazdıktan sonra personel kısmına geliyorsunuz. Bu da kısaca bu şekildedir. Çok basittir. Birkaç uygulama yapabilirsiniz. Sizdeki görüntü silinmiyor. E, hataları biz buradan düzeltiyoruz. Kolay gelsin.